Harika Mutfağa hoş geldiniz. Bugün sizlerle pastane usulü açma kete yapacağız. Malzemelerimizi sayalım. bir su bardağı sıvı yağımız, bir su bardağı yoğurdumuz, iki su bardağı ılık suyumuz, bir adet yumurtamız, iki çay kaşığı tuzumuz, bir çay kaşığı şekerimiz ve unumuz var. Açma ketemizin yapımına başlayalım. bir su bardağı sıvı yağımızı kabımıza alıyoruz. bir su bardağı yoğurdumuzu ilave ediyoruz. iki çay kaşığı tuzumuzu ilave ediyoruz. bir çay kaşığı şekerimizi ilave ediyoruz. bir paket mayamızı ilave ediyoruz. Ve yumurtamızın sarısını üzerine kullanacağız, beyazını içerisine kullanacağız. Yumurtamızın beyazını da hamurumuza ekliyoruz. Hamur harcımızı karıştırmaya başlıyoruz. Malzemeler birbirine karışana kadar karıştırıyoruz. Hamuruma yedi su bardağı kadar un ilave ettim ve hamurumu yoğurdum. Şimdi yoğurduğum hamurumu on beş dakika mayalanması üzere bekletiyorum. Hamurumuzu beklettik, mayalandı. Şimdi hamurumuzu dokuz eşit parçaya bölüyoruz. Hamurumu dokuz parçaya böldükten sonra birinci bezimizi açıyoruz. Hamurumun birinci katını açtıktan sonra iki yüz gram eritmiş olduğum tereyağından hamurumuzun üzerine üç kaşık ekliyorum ve hamurumu yağlıyorum bu şekilde. İkinci katımıza da aynı işlemi yapıyorum. Bu sefer iki katı birden yağlıyoruz. Evet, üçüncü katımızı açacağız. Dokuzuncu katımızı da açtıktan sonra yağlayacağım şimdi. Tekrar kalan yağımı hepsini kullanıyorum. Yağlıyoruz her tarafını. Sonra dörde katlayacağım ben hamurumu. Bu şekilde. Donması için on dakika kadar yağımızın donmasını bekleyeceğim. Bu şekilde. Evet, hamurumuz hazır. Yağ donan hamurumuzun üzerine çok az un serpiyorum yapışmaması için. Hamurumu açmaya başlıyorum.
Hamurumu incelttikten sonra kare kare keseceğim hamurumu. Bu ölçümüzden yaklaşık otuz taneye yakın çıkıyor. Bu şekilde kare kare kesiyoruz. Kestiğimiz karelerimizi elimizde biraz daha düzeltip şu şekilde katlıyorum ben. Tepsime koyacağım. Evet, bu şekilde katlıyorum. Tepsime alıyorum. Evet, ketelerimiz hazır. Katladıktan sonra on beş dakika kadar mayalanması için fırınımızda ketelerimiz mayalandı. Üzerlerine yumurta sarısını sürüyoruz. Yumurtalarımı sürdükten sonra susamlarımı ketelerimin üzerine döküyorum. yüz seksen derecelik ısıtılmış fırınıma alacağım. Evet, açma ketelerimiz hazır. Yumuşacık enfes açma ketelerimizi denemeyi unutmayın. Şimdiden deneyecek herkese afiyet olsun diliyorum. Bizi izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın.